Evet arkadaşlar, biraz duralım dedik. Pınar'cığım,
Evet arkadaşlar, e, kamp yapmaya gidiyoruz. İlk canavarımızla kampımız devam ediyor.
hayırlı uğurlu olsun diyorsun yani.
Evet, hadi bakalım.
Kontrolleri yapıyor muyuz?
Evet yaptık. Her şey tamam. Daha ne olsun?
Bir sıkıntı görünüyor mu?
Yok. <laughs> Her şey tamam.
Of.
Bayrağımız nasıl gözüküyor?
Harika.
Her şey çok güzel. Yollar bizi bekler. Hadi gidelim.
Kaçalım mı diyorsun artık?
Aynen.
O zaman gidelim hayatım. Arkadaşlar Tatlak girişini geçtik. Pınar'cığım durumumuz nedir?
Gidiyoruz. Gayet güzel.
Arkada esnaf arkadaşlar.
Biraz meyve yedik. Yola devam.
Yola gidiyoruz bakalım. Hava otuz bir derece.
Çok sıcak.
Çok sıcak. Evet, yine bir Aladağlar konseptiyle yolumuz devam ediyor. Pınar Hanım kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Ne yapıyorsun?
Suyumuzu dolduruyoruz.
Nereye gideceğiz?
Mekana az kaldı. <laughs> Aladağlardayız.
İsmail'cim ne yapıyorsun oğlum?
Temiz hava alıyorum.
<laughs> Asıl erkek. Evet. Yine suyla boğuşan Talha. Ne yapıyorsun oğlum?
Su dolduruyorum.
Ne var ne yok?
İyi, ne olsun ne yok. Ya öyle.
Keyfin yerinde değil mi oğlum?
Yerinde.
Evet arkadaşlar. Şu an suyumuzu dolduruyoruz. Gideceğimiz yere az kaldı. Pınar çok yoruluyorsun ya.
Aşırı şekilde yoruluyor.
Hortumu tutmak yoruyor mu?
Sonra. Yoruyor.
<laughs>
Elimi çeksem de olmayacak gibi hissediyorum. <laughs> Daha da oluyor. Neyse tutmayayım bari.
Evet.
Evet.
Annemle arkaya oturduk.
Yolculuk devam ediyor.
Beni de yanlarına aldılar. Arka çok güzel anne gel dediler.
Ormanı çek bir de.
İçeriye sığamadık arkadaşlar.
Allah Allah. Taktı bu da içeriye, sığamadık sığamadık.
Kocamı yalnız bıraktık. Kocam nasıl gidiyor?
Nasıl duysun o adam seni?
Ay çok güzelmiş ama ya arkada gitmek. Açık havada.
Evet.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Bağlarda büklüm büklüm yolları,
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
bağlarda büklüm büklüm yolları.
Ne zaman sarhoş oldum.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyor kolları.
Gerisini bilmiyorum.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyor kolları.
Oğlum çok ya.
Duramadım ki. Veciğim niye durdun? <laughs> Allah Allah.
Oo, çok güzel koktu.
Oo.
Neden böyle koktu?
Çok güzel koktu.
Bizim arabadan gelmiyor bence ya.
Şurada duman var bak. Ben niye durdun?
Veciğim niye durdun?
Evet. Neredeyiz? Aladağlar. Karadağlar.
Sen de mi geleceksin?
Ben de geleceğim. Kim bilecek?
O oto sürüşü alsana o otoban sürüşü.
Kim Mustafa?
Otoban sürüşü al gel.
Mustafa sen de binsene, araba kendi kendine gitsin. <laughs>
<laughs> Abi bizi arabayı sürecek adamlar. <laughs> Doğru. Sen ne diyorsun oğlum? Şöyle geleyim, şöyle gireyim diyorum. Şuraya girer mi ki? Girer ya. Niye girmez?
Ağaçlar falan var ya, çok.
Yok, bir şey olmaz ağaçlardan da.
Tam da yamuk duruyor burada Mustafa ya.
Yok yok, şurada duracak yavrum, bak şurada.
Evet. Anne ben bu köprüye hiç güvenmiyorum.
Arkadaşlar yırttı geçti babamın dediği gibi. Evet, bir dakika bir dakika bir dakika. Mustafa Bey, düşünceleriniz.
Ya buna yol mu dayanır ya? Köpek köpek. Patinaj bile
Pınar.
Canavarla geçtik.
çekmedi. Patinaj bile çekmedi. Hadi atlayın, hemen atlayın.
Evet Pınar'cığım, hazır mı kahvaltımız?
Evet hazır, seni bekliyorum.
Hadi ver bakalım.
<laughs>
Ver bakalım. O güzel ellerinde neler yaptın bakalım.
Normal şeyler.
Of of of.
<laughs>
<coughs> Evet çocuklar. Tulum peyniri. Kaşar. Beyaz peynir. Zeytin. Siyah zeytin. <coughs> Bal.
İsmail. Oğlum alabilirsin, gel.
Tereyağı. Dur Pınar, ben alayım ben alayım. Şey yapma çocukları. Şeker attık mı Pınar?
Yok atmadım da. Şunu bir deneyeceğim Mustafa, nasıl bir şey.
O ne?
Almışsın ya benim için.
Merak mı ettin?
<laughs> Evet.
Evet. Vallahi sana diye aldım. Çok güzelmiş.
Ee, nasıl açacağız?
Dur ben açayım.
Aha.
Açtın mı? Ha. Kokusu nasıl? Bir kokusuna bak be.
Güzel.
Vay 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 vay. Efendim kimler gelmiş? Hoş gelmiş. <laughs>
Ne yapıyorlar orada Mustafa? Çatı gibi bir şey yapıyorlar sanki.
Bilmiyorum ki. Ver Pınar ver, bazlamamızı da ver hayatım. Bu sefer bazlamayı yoldan aldık. <laughs> Sen o bazlamayı şey koysaydın istersen.
Nereye?
Tostun içine. Sana şey yapmasın, kalabalık etmesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Talha yaptı salatayı. Talha'nın ellerinden.
<laughs>
Bakalım nasıl yapmış Talha salatayı.
Şeyin de yoğurdu da ben yaptım sarımsağıyla ama sarımsak biraz kalın olmuş halde dişime var ya. Değil mi?
Rendeli yapacaktım.
Ne bileyim. Ben de bıçakla koydum gitti. <laughs> Ama güzel değil mi?
Güzel. Salata da sanki öylece yağ.
Salata nasıl?
Çok güzel.
Talacığım yaptığın salatanın tadına baksana mı?
Ye ye Talha, kendin yaptın.
Ha? Niye yemiyorsun oğlum?
Nasıl dönüyor bak be. <laughs>
Evet ya. Çok güzel dönüyor. Demek ki o kadar sert rüzgar var.
Aşırı rüzgar var arkadaşlar. Bolu Aladağlar'dan kaçtık geldik buraya. <laughs> Burada da deniz rüzgar bırakmadı bizi ya. Hiç şansımız yok.
Hiç şansımız yokmuş ya.
<laughs> Ay. <laughs>
<laughs> Ay yoruldum.
Ne yapıyor? <laughs> Tam tarafa geçiyor. <laughs> Gel.
Biraz kamerası alabilir.
<laughs> Şurası çok güzel gözüküyor ama değil mi? Islandım. <laughs> Ya çok güzel gün batımı. Ay, ıslandım, kamera gidiyor.
Mustafa peçete verir misin?
Peçete vereyim ya. Al oğlum. Şu senin peçeten. Pınar'cığım senin. Afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Bir sessizlik almış niyeyse.
Çünkü herkes aç.
Öyle mi? <laughs> Tabii önce bunu şey tavuğa mı koyuyor?
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Sonra soğan mı?
Damlayabilir ama.
Öyle mi? Nasıl? Güzel mi?
Öne doğru iyi. Hı hı. Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Ben yaptım ya. Ne demek beğendim?
Tamam hayatım, eline sağlık. Yani farklı mı olmuş, ayrı mı olmuş? Ne oldu? He?
Hıçkırık tuttu sanki.
<laughs>
Geç gerek.
Tuzu nasıl?
Evet arkadaşlar, bir kampın daha sonuna geldik. Bir dahaki kamplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.